Uyandırdınız. Bunu yaptınız. Göreceksiniz. Bir tripoda, bir kameraya zekaya yenileceksiniz. Ya devletin televizyon kanalında bir insanın eşinin iç çamaşırını ağzına dolayan adam halen orada duruyor. Ya bırak bunların hiçbirini yapmasın. Lan bu suçların hiçbirini işlemesin. Ulan hangi bakan böyle bir namussuzluk yapabilir? Kim lan o? Köpek tasmasıyla gezdireceğim ulan seni.
Bu şehir girdap gülüm, girdapta mehtap gülüm. Bu şehir girdap gülüm, girdapta mehtap
Göreceksin lan sen. Sen bakan filan değilsin. Devletin bekçisi benim kafamın üstünde önünde hazır ol da durayım. Gurur yapmam. Sen adam değilsin. Bu yüzden bakan da değilsin.
Su değil kezzap.
Yapın devletten resmi açıklama. Uluslararası hukuku bağlayacak. Sabah buradan ayrılmazsam şerefsizim. Sabah ayrılacağım. Birleşik Arap Emirlikleri kahpesiniz. Kahpesiniz. İnsanlara bana olan inancını nasıl kırarız değil mi? Lan halk bir kere inandı mı inandı. Ulan bana neler ettiniz lan siz? Ulan gittik orada Karadağ'da oturup kitap okuyup yaşayalım diye ulan bana neler ettiniz siz? Ama şimdi